Fikriye genç ve güzel bir kadın. Henüz daha göremediği eşi savaşta ölünce dul kalır. Annesi tarafından yeniden evlendirilir ve evlendiği kocasının hayaletiyle ünlü kötü şöhretli köşküne taşınır.
Fikriye Hanım, benim hayattaki tek gayem sizi ve çocuklarımı mesut görmek. Yemin ederim ki sizden sevinç çığlıkları beklemiyorum. Yeni bir yuvadasınız. Endişe etmeniz, yalnızlık çekmeniz normal.
Cadı filmi Fikriye'nin köşke taşındıktan sonra bu hayaletin sırrının peşine düşmesi üzerine kurulu. Eşi Naşit Nefi Efendi'nin ilk karısı ölmüştür ve ondan iki çocuğu vardır. Dedikodular hayaletin ilk karısı olduğu yönündedir. Eserin uyarlandığı roman Hüseyin Rahmi Gürpınar'a ait. 1864-1944 yılları arasında yaşamış olan Hüseyin Rahmi Gürpınar, edebiyatımızda korku, gerilim, polisiye türlerinin öncülerinden biridir. Kendi adıma onun 1942'de yazdığı Kesikbaş adlı müthiş polisiye romanını hiç unutamam. Cadı, Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Garayip Faturası dizisinin romanlarından biridir. 1912 yılında yayımlanmıştır. Gürpınar'ın sinemamıza uyarlanmış eserlerinden biri de Gulyabani'dir. Gürpınar bu tür romanlarında doğaüstü güçlere karşı olan korkunun aslında safsata olduğunu işler ve tüm açıklanamayan olayları aydınlığa kavuştururken aslında ruh bilimsel bazı tartışmaların da içine girer. Cadı adlı eserinde de o dönem tartışmalara konu olan spiritüel bir takım teknikler, psikiyatrının alanına giren hipnotizma ve ruh transferi gibi metotları hikayesinin içerisinde ustalıkla işler. Cadı ile ilk uzun metrajlı filmini çekmiş olan yönetmen Erman Bostan da uyarlamada işte bu ruh halini beyaz perdeye tam anlamıyla aktarmayı hedeflemiş. Bunda da oldukça başarılı olmuş bana göre. Şunun altını özellikle çizmek isterim. Cadı filmi seyirciden katılım bekleyen bir film. Çünkü metni oldukça doygun ve yönetmen de metin üzerinde çok çalışmış, oyuncularla birlikte de bu metnin hakkının verilmesi için bayağı ter dökmüş. Aslında Cadı bir korku filminden ziyade iç monologlara yer veren bir dramatik film olarak kabul edilebilir.
Geçmişi geride bırakmak gerek. Yoksa bizler de mezara girmiş olmaz mıyız?
Bazı gerçekleri nasıl açıklayacaksınız?
Hangi gerçekler hanım? Yalnız melanet, hıyanet, şenaat.
Hikayenin dilinde eski Türkçe sözcüklere çok yer verildiği için bunların vurguları ve karakterlere oturması anlamında yönetmenin oyuncularla sıkı bir işbirliği yaptığını filmi seyrederken hissedebiliyorsunuz. Filmin adına bakarak çok sıradan bir korku filmi seyredeceğinizi asla düşünmeyin. Bunun altını tekrar tekrar çiziyorum. Çünkü filmin asıl lezzeti metninde saklı. Bunun için de odaklanmanız gerekiyor.
Fikriye Hanım ne yapıyorsunuz burada?
Sizi ilgilendirmez.
Fikriye Hanım müsaade buyurun yardım edeyim. Bakın biliyorum bütün bunlar.
Biliyor musunuz?
Fikriye Hanım dünyadaki en güçlü duygu sevgi değildir. Hürriyet, adalet, haysiyet de değildir. Merhamettir.
Ama asla oyuncuların da hakkını yememek gerekiyor. Özellikle iki oyuncu. Fikriye rolünde Buse Meral ve onun yeni eşi Naşit Nefi Efendi rolünde Furkan Andıç rollerinin haklarını veriyorlar. Tabii ki Süreyya Kilimci gibi, Çağdaş Onur Öztürk gibi oyuncular da performanslarıyla hikayeye güç katıyorlar. Günümüzde dijital teknolojiyle çekilen filmlerde tarihi dokuyu sinema perdesine yansıtmak oldukça zorlu bir iş. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde geçen Cadı filminde bu dokunun yer yer çok suni yansıdığını söyleyerek bir eleştiri getirmek istiyorum. Ama buna karşın tüm bir hipnoz seansı bölümünün çok başarılı çekildiğini de vurgulamak isterim. Eğer daha ağırlığı olan bir film seyretmek istiyorsanız Cadı'yı öneriyorum.
Kapalı, demirlenmiş kapılar. Neyle açayım? Kilitli.
Bu bir ifrit, bu bir musallat, bu bir bela başımıza. Mezar kazmak da neymiş? Günah!
Eğer cadıyı yok etmek istiyorsak en derin korkuyla da yüzleşmek gerekecek.
Neyle?
Ölümle elbette.